Babamın Ebrar'la imtihanı.
Evet. Oğlum bu büyük oldu lan. Bu niye böyle oldu?
Dağın tepesinde Ebrar'a tırnak takıyoruz.
Vallahi billahi ya.
Ne yapayım canlayım? <laughs> Baba bence şuydu.
Oo.
Onun yapışkanı şuydu.
Evet. Her zaman bakımlı olmak zorundayız değil mi kızım?
<laughs> Evet.
Her yerde. Süslü Pakize sen. Getir şunu.
<laughs> Süslü Pakize ne ya?
Ben şişti yapmışsınız bana ne? <laughs> Ne yapayım? Ben mi şiştim şimdi?
Süslü gari.
Hı.
<laughs> O sırada benim şeker yiyor.
Mehmet Akif'te de küpe var. Durun yakınlaştırayım. Onu da bir gösterelim.
Hı.
Oh be.
Küpeli. Mehmet Akif o tarafa dönme, göremiyorum. Göster bir.
Benimkini de göster.
Aa, babamda da var.
Gel gel kendin.
<laughs>
Dur dur.
Oy. <laughs> Baba, baba bence en son küçükleri takacağız derken
Ulan get, en son küçükleri takacağız işte. Getir şu, getir şu parmağını.
küçüğü hiç düşmüş. Küçüğü hiç düşmüş.
Düşme burada.
Ha şurada. Dur bununla benim serçe parmağıma takak. Neden abi?
Bağırma Ebrar.
Evet.
Dur bakacağım olacak mı diye.
Şöyle göstereyim.
Şöyle şu tarafını. Evet çok oldu bak. Bir tane şu düşme al. İki tane düştü. Ne yapıyorsun? Ben şöyle. Benim bakımlıyım.
Mehmet Akif sen de bak bir. Küpeli Memoli. <laughs> Babamın da küpesi.
Ulan bir şey çıkarmadı. <laughs>
Boynum ne yapayım?
Tipe bak, tipe tipe.
Evet. Yarın, yarın tırnakçı açıyoruz arkadaşlar.
Tipe bak. <laughs>
Neden?
İş bulduk kendimize.
Neden?
Niye? Senin tırnaklarını takıyorsa herkesin tırnağını takabiliriz. Getir şunu bana. Bak bak hoşuna gidişe bak.
Ya çıkartma bir şey olmaz.
Hı.
<laughs> Ne yapayım ya?
Bak.
Gülme lan.
Düştü var gidecek.
Evet, süslü pakizesin.
Ne geziyorsun lan sen orada Mehmet Akif?
Artık düşmeyecek onlar.
Dur.
Değil mi baba?
Ne yapıyorsun orada?
O çok güzel de kaşıyor. Artık senin oraya kaşıyabilirim. Keşke kaşıyım baba.
Artık bana sırtımı kaşı demezsin. Kendi kendine kaşırsın.
<laughs>
Ama kaşırken çıkarsa
Ne?
tırnağın.
<laughs>
Aa, tırnağım kırıldı. Olursun böyle.
Hı.
Yam yam yam
Baba geri kalanını takmasak bu bizi cimcikler şimdi.
Abi yok, takacağız mecburen elimizi.
Lan hayır gelme.
Gel buraya. Gel buraya.
Pençeli kız seni.
Dur kızım.
Pençe. Çık o ellerini.
Dur abi bir dakika ya.
Telefon cimcikleri çıkar.
Konsantrasyonumuzu bozma ya.
Bir baksana. <laughs> Ya abi pençeleme telefonu.
<laughs>
Dur.
Süslü bağcı. Süslü bağcı. Bağcı. Baba o değil galiba.
Bu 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 bebeğim bu.
Tamam tak. Süslü bağcı.
Ne oluyor kız?
Baba şunlar ne için? Şu. Bu için çok olmuş.
Hı?
Bu için çok. Şaka. Baba bu yere koyuyorlar?
Nereye kızım?
Şuraya.
Getir. Oraya bir şey koymuyorlar. Getir şeyi, parmağını getir.
Ah süslü bağcı.
<laughs>
<laughs> Orada ben ben.
Bir A S M R çek bakayım tırnak.
Ay.
Hayır böyle vur bakayım şöyle ekrana.
Bir dakika bir dakika dur. En son.
Artık istediğim gibi.
<laughs> Tırnak A S M R.
Ana baba.
Hı.
Hadi ben böyle videolarda böyle tırnak takıp böyle böyle bulan kişiler var ya, onu yapacağım artık.
Hı. Hı.
Vay, tırnak A S M R diyorsun yani.
Evet, bu tırnağın fazlası varmış la.
Ben de ben de bin tane var, <laughs> var bak. Baba bir tane, iki tane küçük kaldı. Baba bunlar ne, ne işe Baba şunlar ne işe yarıyor?
Şu tipe bak, şu şu. Şu ellere bak. Babama bak.
E, Mehmet Kayra ağacı götür tut telefonu bile.
Baba şu ne işe yarıyor?
Ne yapıyorsun lan sen?
Şurada iki tane büyük.
Hey sen oradaki ne yapıyorsun?
Öyle. Baba
Of şapkaya bak be.
bunlar ne işe yarıyor?
Onlar ne işe yarıyor? Onlar da herhalde yedek.
Ne işe yarıyor mu? Şunlar şunlar. Şurada iki tane
Babama bak
Ba
var ya.
sen.
lan oğlum az geri tut.
Şurada iki tane var ya Mehmet abi şurada.
Ebrar.
İki tane var ya o işte.
Getir bakalım.
Şimdi ben şimdi.
Şimdi ben şimdi.
Göster bakayım tırnaklarını.
Bekle dur. Sonuncusunu takacağız.
Oy.
Gel buraya.
Artık siz istediğim gibi cimcik diyebileyim.
Hayır yapamazsın.
Yoksa tırnaklarını keserim akşam uyurken.
<laughs>
Ben de yerine alayım babama. <laughs>
He, yenisini aldırtırsın babana.
Babama yapacağım da geçmesinler.
Tamam. Kızımın tırnağından uzak durun lan.
Bebek gibi bana öyle bakma ya. Çok.
Hı.
Ebrar inadı mısın ya? Gerçekten diyorum, şurada dağa da taktırdın. Yala bu tırnağı.
Baba bunlar ne işe yarıyor?
Heh, onlar da geri içine koyalım. Nerede bunun diğer kapağı?
Tamam, işlem bitti mi?
Kapalı, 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 kapalı. Diğer kapalı, diğer kapalı.
Uf, ben şu manzarayı çekiyorum bir saniye. Aa, şuraya bak be.
Ateş bu. Artık ben abi. Çakmakla. Baba artık kaçındığında bana söyle.
Ha, ha, ha.
Eve mi gidiyor?
Ha.
Vedat abi. Bir gelsene.
Gel hadi.
Artık kaçındığında bana söyle. Ben kaçacağım artık.
Bombaya serim bura ha.
Tamam mı?
Hı?
Baba artık senle abim.
<laughs> Babamla karşılaştık, ben böyle geliyor.
Baba.
<laughs>
Bakayım amanın tırnaklarına.
Babamla karşılaştık, ben böyle geliyorum.
Allah Allah.
Babamla karşılaştık.
Bakabilir miyim babacığım?